Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer'a gelecek olan yeni özellik. Bu yeni özellik gerçekten çok önemli bir özellik. Birçok şey bize kazandıracak. Dream League Soccer'da çok şey değiştirecek bir özellik. Bu özellik ne? Onu hemen kısaca size söyleyeyim size. Bu özellik simülasyon özelliği. Yani simülasyon nedir? Onu kısacası size bir açıklayayım. Simülasyon, oynamak istemediğiniz bir maçı herhangi bir şekilde atlamak değerli dostlarım. Maçı kazanarak atlamak. Bu özellik şu an birçok kullanıcıya açılmış durumda. Birazdan nedenlerini söyleyeceğim. Çünkü bunu ben 3-4 gündür araştırıyorum. Birçok yabancı kanalda bu özellik açılmış. Birçok yabancı arkadaş bu özelliği oynuyor. Ama hala Türkiye'de bir şey yok. Yani şunu söyleyeyim, bende yok. Birkaç tane baktım farklı hesaplarda bu simülasyon özelliği açılmamış. Ama siz de bir bakın bakalım. Sizde bu simülasyon özelliği açılmış mı, açılmamış mı? Hepsini bana videonun yorum kısmına yazın ki ben de bileyim açılmış mı, açılmamış mı. Çünkü ben emin değildim. Fake olabilir diye diyordum. Yani hazırlanmış videolar olabilir. İlgi çekmek için, izlenmek için diye düşünüyordum. Ama şu an artık %90 eminim. Bu fake değil, yani sahte değil, gerçek. Dream League Soccer'ın böyle bir uygulaması var. Simülasyon çok yakın bir zamanda herkese açılacak. Sadece şu an belli başlı hesaplara açılmış simülasyon. Simülasyonu kullanarak oyunu daha hızlı bir şekilde oynayabiliyor bazı arkadaşlarımız. Birazdan bize ne kazandıracak, ne kaybettirecek ve bu simülasyon özelliğini nasıl kullanabileceğiz, hepsini size anlatacağım. Ona geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi maç atlama, yani simülasyon özelliği şu an yabancı ülkelerde birçok kullanıcıya açılmış ve birçok YouTuber'a da açılmış değerli dostlarım. 2 gündür bu durumun peşindeyim, araştırıyorum. Öncelikle emin değildim. Simülasyon gerçekten mi, gerçek mi değil mi? Çünkü fake olarak bu tarz şeyleri ayarlayabiliyorlar ama artık eminim simülasyon birçok arkadaşa açılmış ve yakın bir zamanda tüm kullanıcılara bu simülasyon özelliği açılmış değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdi değerli dostlarım gelelim ilk önce simülasyon bize ne kazandıracak onu söyleyeyim size. Eğer simülasyonu kullanırsak değerli dostlarım bize bol bol altın kasmamızı sağlayacak. Çünkü maçları atlayacağız. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi bu yabancı ülkelerden alınmış videolar.
Hepsi kanıtlı, test bir şekilde, sadece birine değil birden çok kişiden alınmış videolar. Gördüğünüz gibi maç atladığınız zaman bütün bonusları, ödülleri alabiliyorsunuz değerli dostlarım. Bizim bu konuda kazancımız bu olacak ve çok hızlı bir şekilde alt liglerdeysek, eğer alt kümelerdeysek hemen üst kümelere çıkacağız ve birçok özelliği bize sunacak. Özellikle transfer güncellenmesi, yani transfer marketteki güncellemeler olsun, onun dışında para kasma olsun, onun dışında hızlı bir şekilde lig atlama olsun. Bunların hepsini yaşayacağız değerli dostlarım. Eğer simülasyon gelirse oynamak istemediğimiz maçları bu şekilde atlayacağız. Bilginiz olsun. Peki değerli dostlarım, bize ne kaybettirecek? Bize şunu kaybettirecek. Bize elmas kaybettirecek. Çünkü bu simülasyonu muhtemelen ekranda da gördüğünüz gibi elmas harcayarak atlayacağız. Bazı maçlarda 2, bazı maçlarda 3 elmas vererek bu simülasyonu gerçekleştireceğiz. Görünen o ki bize elmas karşısında maç simülasyonunu yapacaklar değerli dostlarım. Maç simülasyonu yapacağız. Şimdi hem bir tarafta iyi hem bir tarafta da, yani özellikle elmas kaybetme tarafında kötü ama birçok yönde de iyi. Çünkü hem altın kasacağız, hem transfer rahat yapabileceğiz, hem lig atlayabileceğiz. Ama onun karşılığında kazandığımız bazı elmaslarda, biraz elmasları da harcayacağız. Öyle gözüküyor değerli dostlarım. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Mutlaka bana videonun yorum kısmına yazın ki ben de bileyim. Onun dışında bu simülasyon, yani maç atlama özelliği kimlere gelmiş, kimler kullanıyor? Bununla ilgili videonun yorum kısmına yazarsanız ben de bilgi edinmiş olurum. Tabii ki bu simülasyonla ilgili yeni gelişmeler olursa, güncelleme çıkarsa ya da herhangi bir ülkede güncelleme yayınlanırsa ben bunu da sizinle paylaşırım değerli dostlarım. Mutlaka ben videosunu çeker size atarım. Bilginiz olsun simülasyonla ilgili, yani maç atlamayla ilgili size video çeker paylaşırım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Dediğim gibi şu an durum bu. Çok daha fazla bilgi, detay ve haber yok. Geldikçe yine size aktarırım. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.